أعوذ بالله من الشيطان. ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم.
Allah kabul etsin.
Hocam hoş geldiniz.
Misafirlerimiz şimdi de değerli kıymetli başkanımız Ramazan Avşar Başkanımızın konuşmak üzere mikrofonu davet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Sayın misafirlerim, dernek başkanları, Tayfa, Kumavşarlar, hepiniz hoş geldiniz. Teşriflerinizden çok mutlu oldum. Sağ olasın, var olasınız. Biz Kumavşarlar Derneği olarak her yıl Denizli'de ve Kumavşar'ında yapıyorduk. İki yıldır Kumavşar'ı bıraktık. Şimdi Denizli'de başladık. Bu beşinci yılımız. Ee, her gün geçtikçe çoğalıyoruz. Ayaklarınız sağlık. Kumavşarlar Derneği nedir? Ne iş yapar? Bir Kumavşarlar Derneği iki bin on dört yılında kuruldu. on yıldır e, Ramazan ayında ve on iki ay boyunca ailelerimize gıda yardımı, nakit, hasta olanlara nakit para, e, giyim, her yıl bunları devam etmekteyiz. Bu da sizlerin sayesinde. Bizim Avşarlar, e, Yaderler, gurbetçilerimiz sayesinde. E, şimdi de bu iki, iki yıldır Necati oğlu Ali Doruk ve ailesine iki yıl bizim yemek sponsorumuzdu. Kendilerine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi onlar Avrupa'da, buradan selam olsun. Bu yılkini de Acar ailesi, Ramazan Acar, oğlu Ferhat Acar, Hasan Acar ve diğer kardeşlerine bu yemeği de bize sponsor oldukları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz de afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Ama büyüğünden bağlıyım ben ya.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkuke eftartu. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıkla orucumuzu açtık. Hamdolsun verdiğin nimetlere. Ey bağışlaması bol Rabbim, bizi, ailemizi, milletimizi, devletimizi ve bütün inananları koru. Rahmetini ve yardımını üzerimizden esirgeme. Ya Rabbi, her türlü kötülüğe karşı, her türlü güçlüğe karşı bana gücü ver. Allah'ım, açlığımızı ve susuzluğumuzu gideren ve bizi Müslüman kılan Allah'a hamdolsun. Tuttuğumuz oruçların kabulü için, Acar ailesinin vermiş olduğu ikramların kabulü için, Allah rızası için El Fatiha. Allah kabul eylesin, afiyet olsun.
Buraya gelenler var mı? Yok şu an. Ya burası tamam mı?
Abicim nasılsın bakalım? İyi Allah'a hoş geldin. Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Fatih, sen içeri çık. Oradan çık. Yemeğe geç.
Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Abi önce iş sonra fiş.
Onun ihtiyacı yok ya, o göbek yetiyor.
Aynen. <laughs> Önce yediğim yere tutsak olacak.
Evet. Hörgüçlü var, hörgüçlü.
Aynen.
Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Hocam hoş geldiniz.
Hocam hoş Vallahi hocam.
Nabız hoş geldin.
Hocam hoş geldiniz. Hani boşalanlara şey yapacağız abi.